Tahsin!
İnşallah hünkârım dostunu hatırlamıştır.
Asker! Kapıları kapat!
Hünkârım dostunu hatırladı da beni mi emrediyor?
Hakan'ım dostunu hiç unutmadı. Lakin sen dostunu unutmuş gibisin. Tahsin, Jöntürkler'le işbirliği yaptığını tespit ettik. Jön Türklere giden mektuplarla senin istifa mektubundaki yazıları karşılaştırdık. Aynı olduğuna hüküm verdik. Ve kani olduk ki suçlusun. Tahsin, seni tutukluyorum. Asker! Tutuklayın.
Dostun attığı taş da güldür bizim için. Allah'a dua ediyordu. Bir sebep olsun da sarayda kalayım diye. Mevlam dualarımı kabul etti. Şükürler olsun.
Tahsin, İnşallah üstündeki iddia çürür de Hakan'ım üzülmez. İnşallah biz yanılmışızdır. Sen hainlik etmemişsindir. Lakin her ne sebeple olursa olsun Hakan'ımı üzdün. Jöntürkler'le hiçbir bağınız çıkmasa da bu suç sana yeter. Asker, götürün.